And now please welcome Professor Dr.
Asya Bilim Akademi ve Dernekler Birliği, Türkiye Bilimler Akademisi'nin Bilim ve Teknolojide Kadın konulu bölgesel çalıştayı
Aziza.
Than 500 emails between Arzum and myself, so we worked very hard, yes.
Ege Üniversitesi'nde yapıldı. Seminere Türkiye Bilimler Akademisi Başkanı Profesör Doktor Ahmet Cevat Acar, Asya Bilim Akademi ve Dernekler Birliği Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Namık Kemal Aras, Asya Bilim Akademi ve Dernekler Birliği üyeleri ülkemizden ve Asya Bilim Akademi ve Dernekler Birliği üyesi ülkelerinden davetli konuşmacılar, akademisyenler ve lisansüstü öğrenciler katıldı.
Of research and education, and as the first generation university, also her fellowship. And recently told me that this year, 7 years later, has become a global university as well. So, taking this opportunity,
İlgili çalıştaya Malezya, Azerbaycan, Nepal, Ermenistan, Endonezya, Moğolistan, Kore, Sri Lanka, Pakistan, Bangladeş, Filipinler ve
Professor Dr. Ahmet Cevat Acar for his speech. And now I invite, on behalf of the Chancellor of Ege University,
Our room, there was a issue.
Türkiye'den 22 bilim insanı konuşmacı olarak katıldı.
We should write a report on women science in Asia.
Seminerde genel olarak bilim kadınlarının sorunlarını tespit etmek, kadınların rolünü teşvik etmede en iyi uygulamaları belirlemek, kadınları bilim ve teknolojide profesyonel olmaya teşvik etmek için doğru yöntemleri bulmak başlıklı konular tartışıldı.
assessing the value of this training.